Beykoz'da arsam var.
Tamam.
5 yıldan beri yıkıldı. Kentsel dönüşüme girecekti. Beyefendinin tatilden dönüp imza atmasını bekliyoruz. Kurtarın bizi.
Nisan'da kurtulacağız.
İnşallah.
Ben ilk gün zaten sordurdum, yani var mı böyle bir yer yıktığınızda bekliyoruz falan diye, böyle bir yer yok.
Hanımefendi, siz kurgu mu yaptınız?
Hayır, ben kurgu yapmadım. Ben Kavacık Nüve Sokak'ta rahmetli dedelerimden, babaannemden, halamdan kalma arsanın sahibiyim.
Buradan çağrı yapıyorum. O hanımefendi lütfen bizi arayın. Beni eğer bir gün içinde aramazsa bu işin sağlam bir kurgu olduğuna inanacağım yoksa.
5 dakika sonra ben aradım diyeyim size. Kayıt altına aldı ve bana burada aradığıma dair ve şikayette bulunduğuma dair bir şey verdiler. Bilgilendirme mesajı attılar. Ben aradım Sayın Başkanımı ama o beni aramadı. O benim arsamı gerçekten araştırmadı. Eğer gerçekten araştırmış olsaydı benim var olduğumu, böyle bir problem olduğunu çok iyi bilirdi.